Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on Ağustos iki bin yirmi üç. Gece pazarı bugün geldi. Bakalım neler var. Çerçöp doldur yine. Frenziler, bakiler, marşallar. Bakalım ne gelecek. Klasik, dandik klasikler geliyor bazen. Başlayalım. dört tane e, kırmızı var. iki tane de yeşil var. Yeşillerden başlayalım. Pek bir şey geleceğini sanmıyorum. Ben fa e, ne Fatih ya? Asil Gardiyan bekliyorum. Gelirse alırız. Gelmezse sıkıntı yok. Marketten de alırız. Sıfır sıkıntı. Evet, e, Ay tavşanı Vandal geldi. Gel demedim mi? Geldi yine marşalımız. Hop. İkinci marşal da geldi. Bu ne oğlum? Marşal marşal. Hop, klasik. Buradan da bir Spectre patlat. Ha, hayırlı işler. Tamam. Şimdi e, bir on on beş hesabımız var. Onlardan devam edelim. Evet, başka bir hesabımızdan devam edelim. Mağaza böyle. Gece pazarı da hemen şunu kapatalım. Bir yeşil, bir mavi, üç kırmızı, bir tane de sarı var. Bakalım ne geliyor. Hop. Olmazsa olmaz şenlik. Tabii. Ghost geldi. Evet, Semavi Ares. Yani favori skinlerimden. Özel harekat Spectre. Bıçakta ne geliyor? Çöp geliyor tabii ki. Ama mükemmel indirimiyle. Orası önemli. Çizin altını. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet. Mağazamız nasılmış? Kötü. Gece pazarı nasıl bakalım? Çorba. Bakalım neler var. Önce yeşilden başlayalım. Yine aynı. Bir yeşil, bir mavi, üç kırmızı, bir sarı. Maviye geçtik. Şu ana kadar hiç düzgün bir şey gelmedi zaten. Bakalım. Hı. Geldi ama indirimi az. Yine güzel. İndirimi de gayet güzel. Bıçaktan ne geliyor? Baş geldi. Yine bu hesap idare eder. Devam edelim. Mağazamızda ne varmış? Oğlum bu şeyin bugün harbiden mağazalar çok kötü ya. Benim mağaza da kötü. <clears throat> İki yeşil, bir mavi, e, iki kırmızı, bir sarı var. Hemen yeşillerden başlayalım. Allah Allah. Düzgün bir mağazası olan hesap denk gelmedi şu ana kadar.
Maviye geçelim. Kırmızılarda ne varmış? Asil Odin. İyi. bin yüz. Ion Frenzy indirimi güzel. Bıçak olarak ne geliyor? yüzde otuz bir indirimle. Tabi burası önemli. Kara borsa, kelebek, bıçak geliyor. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet. Bakalım bu hesabımızın mağazasında ne varmış? Kötü. Oğlum bu da kötü ya. <laughs> Neyse. İki yeşil var. İki kırmızı, iki de sarı. Ne geliyor? Hop. Kırmızılardan devam. Asil Frenzy geldi ama indirimi çok da iyi değil. yüzde yirmi sekiz. Karikatürize Phantom çöp. Bıçak çöp. Bu da çöp. Oğlum hep çöp geliyor ya. Neyse devam. Evet. Mağazamız eh. Eh yani. Mavilerden başlayalım. İki mavi, bir yeşil, bir kırmızı, iki sarı var. yüz otuz bir bu arada. Önemli. Düşküren klasik. Tabii çok güzel. Zaten şu olmazsa olmaz. Yani o olmazsa gece pazarı geldi demeyin. Tabii. Vallahi oğlum bu ne ya? Ya şu gece pazarında var ya en az üç tane kırmızı gelmiş gelmesi lazım. En az üç tane. O garanti olması lazım yani ama maalesef. Gelen şeylere bak. Yani şunu hiç sıfır yani. Çarpı. Neyse devam edelim. Evet, belki isimden kazanırız diye girdik mağazaya ama <laughs> çöp. Gece pazarı nasıl? Hemen maviden başlayalım. Bir mavi, bir yeşil, dört tane de kırmızı var. Bakalım. Çöp geldi zaten. Bu mavilerle yeşilleri hiç saymayın. Çöp geliyor. He, yüzde kırk altı olsa ne olur? Belki alınır. Belki. Hoşuna giden varsa o da, ben almam. Kırmızılarda ama güzel bir şey var. Bak bir şey diyeyim mi? Bu hesap isimden kazanır. Güzel bir şeyler gelir. Sihirpunk Guardian fena değil. Alıcısı var yani. Kara borsa bulduk.
Şimdi bu neyse. <laughs> yüzde otuz bir ile Nebula Phantom geldi. İsimden kazanır dedik de en fazla bu kadar kazanabildi. Neyse, diğer hesaptan devam. Evet, mağazaya girelim. Yani güzel diyebiliriz. İyi. Gece pazarına girelim. Oo, yine dört tane kırmızı var. Ama tabii ki bir mavi de bir yeşil de var. Gösterişli vandal, evet bayağı gösterişliymiş. Oğlum harbiden kırmızılardan bile artık çöp çıkıyor ya. Bu ne oğlum? Bunların kırmızı kategorisine girmesi lazım bence. O kadar çok iyi değil. Yani arkadaş bu ne ya? yüzde otuz bir otuz bir. yüzde kırk dokuz da geldi ama bu gelsen olur arkadaş. Şu yüzde isterse yüzde seksen de gelsin. Alınır. Alan olur ama ben almam. Neyse. Diğer hesaba geçelim. Evet, başka bir hesabımıza girdik. Bu hesap da isimden kazanır bence. İsimden kazanacak hesaplar. iki sarı var. üç kırmızı var. Bir yeşil var. Hemen yeşili açalım. Evet. Ay tavşanı Ghost geldi. Kırmızıdan da geliyor. Karikatürize Marshall geldi. Yağmacı Şerif. Bak isimden kazanıyor. Hemen Yağmacı Şerif geldi. Bıçaklardan gelecek. Yani isim bile bu kadar fayda ediyor yani, siz düşünün. Evet. Genelde bu bıçak geliyor ya. Bu soğuk çekiç geliyor. Ne bileyim yağmacı şey, asil karambit vesaire bir şey gelmiyor. Yağmacı hançer falan. Neyse, diğer hesaba geçelim. iki üç yeşil var. Bir mavi, iki tane de kırmızı var. Hemen açalım. Bir tık hızlı açalım. Mavi de açalım. Abi yüzde kırk bir olsan ne olacak yani? Çöp. yüzde kırk üç çöp. Güzel skinlere vermez ki böyle her zaman yüzde kırk üstü falan. otuz beş verdi. otuz beş verdi. <laughs> Neyse, hesap değiştirelim. Evet. Mağaza nasıl? Hmm. Kötü gibi. Bu sefer dört tane yeşil var. iki tane de kırmızı var. Hemen yeşilleri açıyoruz. yüzde otuzda Buzul Phantom, Sakura Şerif geldi.
Artık bir şey diyeyim mi? Artık daha da kötü oldu ya. Gece pazarları. Baksana arkadaş, o kadar hesaba girdik, doğru düzgün bir skin bile gelmedi. Van, düzgün bir Vandal skin'i gelmedi mesela. Düzgün Phantom skin'i gelmedi. Spectre, bilmem ne, Odin. Neyse, hesap <laughs> değiştirelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bu arada yorumlarda sizin gece pazarınıza neler geldi yazmayı unutmayın. Yani yazarsanız iyi olur. Biz de görürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Vesselam.